Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Biraz alerjimden dolayı konuşamıyorum, tıkanıyorum, kusura bakmayın şimdiden. İkinci kartımız, üçüncü kartımız. Çok neymiş çok merak ettim. Dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız şeytan kartı. Şeytan kartı yasak aşkın e, işaretidir arkadaşlar. E, temsilcisidir. Şöyle söyleyeyim, şeytanın ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var zincirlerle ama bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz bu zincirlerden kurtulabilirsiniz. Hatta bu zinciri hayatınızdaki sizi olumsuz etkileyen tüm olaylara, olaylar olarak düşünün. Bu olaylardan kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz. Nasıl mı kurtulacağım? Şöyle, kendi iç dünyanıza inerek kendinizle yapacağınız bir sohbet ve kendinize dürüst olmanız bu zincirlerin çabucak kırılmasına neden olacaktır. Bu aşk hayatınız için de geçerli, iş hayatınız için de geçerli arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Dediğim gibi aşk hayatınızda da e, kavga ediyorsanız, sürekli ayrılıp barışıyorsanız kesinlikle bitirmeniz gereken bir ilişki olduğunu söylüyor şeytan kartı ya da partnerinizin sizi aldattığını, e, bu yüzden partnerinizi çok iyi gözlemlemeniz gerektiğini söylüyor ya da partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor şeytan kartı. Yani yasak aşk durumuna her iki tarafta da olursanız olun çok dikkat etmeniz lazım. İş hayatınızda yeni bir iş teklifi geldi mi balıklama atlıyorsunuz arkadaşlar. Şu anki işimden mutsuzum, huzursuzum, ayaklarım geri geri gidiyor. Yeni işe başlayacağım, aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum gibi düşünceyi kafanızdan siliyorsunuz. Parayla ilgili yasa dışı işleriniz varsa hemen bitiriyorsunuz, yoksa cezasını kısa sürede göreceksiniz. Aslında şeytan kartı gördüğünüz gibi bizi çok güzel uyaran bir kart. Yani e, benim de sevdiğim kartlardan bir tanesi. Şeytan mı melek mi orasını tartışırız tabii de.
Değnek altılısı. Kendinizi ödüllendireceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Bu yüzden e, elinizi korkak alıştırmayın, özellikle kendinize karşı. Oyunun kurallarını tekrar siz koyup siz yöneteceksiniz ve ipleri tekrar elinize alacaksınız. E, daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Özellikle aile içinde bozulan huzurunuz bitiyor. Yerine mutlu, huzurlu günlerinizi e, geri getireceğini söylüyor kartımız bize. En önemlisi üzerinizdeki kötü enerjiyi kırıyorsunuz. Zafere ve başarıya koşarak gidiyorsunuz. Hayatınızdaki süregelen yaşantınızdaki tüm engellere bindiğiniz beyaz at misali üzerinden atlayıp geçeceksiniz arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Tekrar ipleri ele alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten bir tek biz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda çelenk var ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Değnek yedilisi ama bu aşıp başımızdan, arkamızdan gelen elindeki değnekli insanlar bizi rahat bırakmayacaklar. Özellikle başarılarımızı kıskanacaklar. Gördüğünüz gibi burada da bir tepeye çıkmışız. Bize uzanan değneklerden kendimizi savunuyoruz. Ee, her zaman her şey iyi olmayabilir maalesef. Ee, bu yüzden görüşleriniz yüzünden, görüş ve inançlarınız yüzünden daha doğrusu haksızlığa uğrayacaksınız ve kendinizi bu konuda bir savaş içinde savaş ediyormuş gibi bulacaksınız. Ne olursa olsun savaşınızdan vazgeçmemeniz gerekiyor görüş ve inançlarınız konusunda. E, ilişkinizde üçüncü şahısların etkisi çok büyük. İlişkilerinize çomak sokmak isteyenler var. Lütfen bunlara izin vermeyin. Hayatınızda kaybetmeyeceksiniz ama kaybedecekseniz bile savaşarak kaybetmeniz gerektiğini söylüyor değnek yedilisi bize. Maşallah. Kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi bir sonraki kartla ilişkilidir Ee, Boğa burcu arkadaşlarım. Çünkü bir sonraki kartımız bize başarılı mı olacağız, başarısız mı olacağız ya da ne yapmamız gerektiğini söyleyen kart olacaktır. Ee, görüş ve inançlarınızla mücadele edeceğiniz gibi özellikle e, çalışmıyorsanız, yakın çevrenizde çalışıyorsanız da iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bu insanlar sizin başarınızı kıskanan insanlar, sizin mutlu, huzurlu olmanızı istemeyen insanlar ve sizin düşmeniz için elinden geleni yapacak. Bu insanların az çok kim olduğunu biliyorsunuz ama önlem almazsanız eğer maalesef umulmadık zararlar görebilirsiniz arkadaşlar. Aşk ve iş hayatınızda lütfen üçüncü şahıslara çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. İlk kartımız şeytan çıktığı için söylüyorum. Maalesef melek kostümü giymiş şeytanlar var etrafınızda. Bir sonraki kartımıza geçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Ee, sizin isterseniz sizin için e, tarot falı bakabilirim ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. Ki Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kılıç Kralı arkadaşlar, savaşımızı verdik, mücadelelerimizi ne gerekiyorsa yaptık. Sonrasında tahtımıza çıkıp oturuyoruz. Yani e, savaşımızda da mücadelelerimizde de özellikle bir sonraki kart zirveyi temsil ettiği için bu insanlar amaçlarına ulaşamayacak. Biz kazanacağız ama ne olursa olsun elimizden kılıcımızı bırakmıyoruz. Çevremize karşı, bundan sonraki olaylara karşı her zaman her şeye hazırmış gibi davranmamış, davranmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Özellikle iş hayatınızda e, konum sahibi, otorite sahibi biri tarafından ne istiyorsanız gerçekleşecek ki iş hayatınızdaki insanların da sizin kötülüğünüzü istemesinin de en büyük nedeni anlaşıldı zaten. Bölüm değiştirme, terfi, yükselme, maaşa zam gibi olaylarınızın gerçekleşeceğini ve konum sahibi biri tarafından da gerçekleştirileceğini söylüyor Kılıç Kralı bize. Aşk hayatınızda da çok dikkat etmeniz gerekiyor partnerinize. E, lütfen ama lütfen <coughs> e, ilişkinizi çok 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 ince ayrıntısına kadar incelemeniz lazım. Hatta bu konuda partneriniz sizi aldatıyor mu, aldatmıyor mu diye de yıldız falınızdan bakabilirim. Kılıç sekizlisi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim öncelikle. Zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğiz ama bu kısıtlama döneminden çabucak çıkmak istiyorsak bağlandığımızı düşündüğümüz kılıçlardan, yani olaylardan bir an önce kurtulup gözlerimizi açmamız gerekiyor. Bir kutu var. Bir, bu kutunun içini açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıyoruz. Et içinde ne olduğunu düşünüyoruz. Böyle yapmayacağız arkadaşlar. Gözlerimizi açacağız. Özellikle ilişkimize karşı. Çünkü kafamızda kuruyoruz, inanıyoruz, inandığımızı yaşıyoruz ve yaşatıyoruz. Bu da bizi olumsuz etkiliyor. Aslında olayların sizin kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını gözlerinizi açtığınızda anlayacaksınız. Şatomuz zirve çok yakın. Bu yüzden arkadaşlar bir an önce gözlerinizi açmanız ve olaylara bilerek, isteyerek, görerek yaklaşmanız gerekiyor. Vereceğiniz kararlarda özellikle gözü kapalı ama ne olursa olsun diye değil, tamamen bilinçli bir şekilde karar vermeniz lazım. Sesim gittikçe gidiyor bu arada.
Herkese sordum, size de sorayım. Aşk mı, para mı? Bunun cevabını verirseniz aşk mı, para mı? Çok ama çok sevinirim, yorum kısmına yazabilirsiniz. Kılıç üçlüsü gerçekten sizin için çok zor bir hafta olacak arkadaşlar. Yani ne kupa ne tılsım, hiçbir şey çıkmadı. Tamamen değnek, yani mücadele, savaş, bu kartlardan gidiyoruz ki kılıç üçlüsü de aynı şeyi söylüyor bize. Ee, kılıç üçlüsü değişken bir karttır. Olumlu ya da olumsuz, çevresindeki kartlara bağlı ama çevresindeki kartlarda biraz olumsuz gözüküyor arkadaşlar. Bu yüzden atacağınız adımlara çok dikkat etmeniz lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir adım atacağız, bir kapıdan geçeceğiz. Bu kapıdan istemeyerek geçeceğiz biraz, yani zoraki olacak bizim için. Ama sonuç sonucu bize bağlı. Çünkü kartlarımız böyle söylüyor. Gözlerimizi açmamız, çevremize karşı dikkatli olmamız, her zaman savunmada olmamız, yani e, mücadeleye hazır olmamız gerektiğini söylüyor. Sizin de bundan sonra yapacağınız hayatınızdaki adımlarda böyle olmanız gerekiyor. Aklınız, mantığınız, hani duygularınızı bastırıyorsa eğer bilin ki doğru yerdesiniz. Bunu da söyleyeyim özellikle. Bu yüzden e, duygularınızla değil aklınızla ve mantığınızla hareket etmek size fayda sağlayacaktır. Bir kalbe saplanmış üç tane kılıç var ki dediğim gibi üçüncü şahısların etkisi çok büyük. Ya bu kalp kılıçlardan biri, yani sizin partneriniz dışında başkasının ya da partnerinizin kalbindeki üçüncü başka bir kılıç var. Bu yüzden arkadaki yağmur damlalarınızın gözyaşı olmasını istemiyorsanız, ilişkilerinizi aldatıyorsanız da aldatılıyor olsanız da çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. İlişkilerinize bakış açınız tamamen gözlerinizin açık olması lazım. Kafanızda kurmayı bırakmanız lazım. Gelelim son kartımıza. Şöyle bir güneş kartı gelseydi. İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Özellikle iş hayatınızda ve yakın çevreniz tarafından. Çünkü e, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söylüyor İmparator kartı. Gördüğünüz gibi zirve dağlar arkamızda ama arada çok büyük bir boşluk var. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz bin olacak. Hiç merak etmeyin. İş hayatımızda başta olmak üzere bereketli bir dönem olacak. Ee, uzun zamandır beklediğimiz ya da gerçekleşmesini istediğimiz olayların gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor kartımız bize. Ee, kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerektiğini de söylüyor İmparator kartı. Olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamanız gerektiğini söylüyor. Tamamen dört elinizle enerjinizi vererek e, ilerletmeniz gerektiğini, sürdürmeniz ve devam ettirmeniz gerektiğini de söylüyor. İlişkinizin, iş hayatınızın geleceği hakkında çok net ve berrak kararlar vereceksiniz arkadaşlar ve bu kararları verirken gözlerinizi açmanız çok önemli. Çünkü geleceğinizi, kaderinizi çizeceğiniz bu kararlar olacaktır. Aynı zamanda para konusunda da kendinize daha gerçekçi ve olmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize.
Evet Boğa burcu arkadaşlarım, gerçekten zor bir hafta olacak. Şimdiden kolay gelsin size. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar e, soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve e, Aşk Falınız, o da yeni YouTube kanalım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Burçların aşk yorumunu yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.